Arkadaşlar Instagram'dan takipçimize tekrardan karşılaştık. Bu sefer stand almış. Geçtiğimiz yıllarda da karşılaşmıştık fuarlarda. Bilmeyenlere hatırlatalım arkadaşlar. Ankara'da özel günler için çikolata yapıyorlar. Bu şekilde bakın. Dondurma ve tatlı fuarı için bile böyle yazmışlar tek tek isteğinize gözel. Evlilik, doğum günü değil mi? Her şeyi yapıyorlar.
Evet, evet.
Anlatalım birazcık.
Benim ismim Hanife. Şeker Ali Çikolata olarak katılım sağlamaktayım.
Hı hı.
Şeker Ali neden diye soruyorlar bana. Oğlumun ismi Ali olduğu için bu şekilde yaptık.
Güzel.
Kız isteme çikolataları, bebek çikolataları, her türlü özel siparişler alıyorum. Cevizli Dere Caddesi No 130'da imalathanem ve üst katta satış olarak var.
Atölyeleri var.
Evet, bulunmaktayız. Fuarlara, etkinliklere katılıyorum bu şekilde. Katılımcılarımızı ve misafirlerimizi bekliyoruz.
Güzel. Bayağı da çeşidi arttırmışsınız.
Evet, her katılımda biraz daha farklılaştırıyoruz. Hem kutu...
Mesela neler var bu yıl?
Bunlar spesiyel çikolatalarımız, fındıklı, fıstıklı, bademli, cevizli, renkli çikolatalarımız, kırmalarımız.
Bu tarafta kutular da var arkadaşlar. Harika.
Evet, bunlar madlen çikolatalarımız, karışık spesiyallerimiz, her çeşit hepsi mevcut.
Şunlar da güzelmiş.
Evet, bunlar da karışık, hem spesiyel hem kuru yemişli.
Mesela o mavi kutu ne kadar öyle elinize bir göster.
Bu 100 TL.
Böyle alıp götürüp verebiliyorsunuz hediye olarak.
Evet. Evet, karışık, spesiyel, dolgulu ve fındıklı, fıstıklı şeklinde var.
Arka taraftaki kutulardan da istiyorsan tabii ki kutu maliyetli olduğu için birazcık zor.
Aynen, içindeki çikolataya ve adetine, gramajına göre fiyatlarımız da değişiklik gösterilebiliyor.
Yükseliyor fiyat. Hı hı.
Özel siparişlerde de öyle oluyor. Kilo bazında da verebiliyoruz.
Hı hı.
Tamamen kişinin isteğine göre değişiyor.
Hemen bilgileri de verelim. Bizi Instagram'dan mı takip ediyordu? Takipçimize de soralım aynı zamanda.
Evet, evet, Instagram'dan Şeker Ali Çikolata olarak Instagram'dan bize ulaşabilirler.
Teşekkür ederiz. El sallayalım kameraya.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olasın.